Bakın dün Hakan Fidan Suriye'den misafirleri geldi. Oradaki durumu ondan sonra anlattılar ve bir basın toplantısı yaptı ve bu basın toplantısında Y P G'nin sonra silah bırakmadığını, Türkiye'nin istediği gibi üniter bir Suriye içerisinde konumlanmak istemediğini ila ila anlattı, eleştirdi. Onun üzerine Y P G'den bir açıklama geldi. Ben bugün paylaştım o açıklamayı. Hı hı. Y P G açıkça e, Hakan Fidan'ı öldürmekle tehdit etti. Ve şöyle söyledi. Rojava senin yüzünden savaş alanı olursa sana da Laz Kemal'in efsane selamını getirmek her Kürdün görevidir. Nedir bu Laz Kemal? Kemal Pir. bin dokuz yüz seksen ikide açlık grevinde e, Diyarbakır cezaevinde ölen aslında Giresunlu e, bir Türk kökenli sosyalist. Peki neden Kemal Pir'in selamı? Çünkü o zaman Diyarbakır'da cezaevinde görevli olan Esat Yıldıran diye bir şey vardı. Esat Oktay Yıldıran diye bir binbaşı. O bin dokuz yüz seksen sekizde bir P K K'lı tarafından İstanbul'da otobüste şehit edilirken şehit eden P K K'lı Kemal Pir'in selamıyla diye ateş etmişti. Şimdi bakın bir binbaşı değil, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nı bu şekilde tehdit ediyorlar. Ben de komisyondaki beylere soruyorum, milletvekillerine. Arkadaşlar siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Siz P K K'lıları serbest bırakmaktan bahsederken Y P G Türk Dışişleri Bakanı'nı öldürmekle tehdit ediyor. Bu nasıl bir süreç? Bak bu nasıl bir süreç? Evet.